Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aylarca bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Tarifimize geçelim. Katı yağ, sıvı yağ, kabartma tozu, sirke, yumurta, şeker ve tuz ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. 3 bardak un kullanacağız. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Ve son olarak hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvam alacak. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölerek altına ve üstüne yağlı kağıt serip çok ince olmayacak şekilde merdane yardımıyla açacağız. İlk olarak elimizle bastırıp yayıyoruz güzelce. Sonra merdane yardımıyla açıyoruz. Bende bulunan kurabiye kalıplarıyla şekil verdim. İnceliği bu şekilde olması yeterli. Üzerine yumurta sürüyoruz. Çörek otu, isterseniz susam da kullanabilirsiniz. Ben çörek otu kullandım. Kurabiyelerimiz fırına gidebilir. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Ve gördüğünüz gibi çok da güzel pişmiş. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir kurabiye oldu. İkinci tepsimizi de bu şekilde yaptım. Videomu beğenmeyi, yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.